Acaba bereketlenmiş kimseler olmak ya da aziz olmak nasıl bir şeydir? Azizlerin yaşamı nasıldır diye daha önce hiç düşündünüz mü? Bugün Luka altıncı bölümde yirmi otuz bir ayetler arasına bakarken azizlik yaşamı için olan çağrımızı gözden geçirmeye çalışacağız. Mesih burada kendisine bağlı olarak yaşayan kimselerin dünyada yoksullar, açlık çekenler, ağlayanlar, toplum dışı edilmiş kimseler olduğuna dikkat çekiyor. Mesih burada kendisine bağlı olarak yaşayan kimselerin bu dünyada yoksullar, açlık çekenler, ağlayanlar, toplum dışı edilmiş kimseler olduğuna dikkat çekmektedir. Burada Mesih'e bağlı itaatkar yaşamlarla devam eden azizlerin ya da bereketlenmiş kimselerin yaşamları dünyanın gerçeğinden uzak değildir. Acı, keder, gözyaşı, sıkıntı ve baskılar arasında yaşam azizlere şunu göstermektedir. Bu dünyada Mesih gelene kadar evimiz olmayacaktır. Bu yüzden Filipililer mektubunda diyor ki bizim vatanımız göklerdedir. Oradan kurtarıcı Rab İsa Mesih'i bekliyoruz. Diğer yandan Tanrı'nın yasasının mükemmelliğini ve kutsallığını hatırladığımızda iman etmiş kimselerin dünya benlik şeytan tarafından ayartı ve engellerle karşılanıp bazen düştüğünü ve Adem bedeninde yaşarken hata ve günahlara açık olduğunu görmemiz de yerinde olacaktır. Yani azizler, yani kutsallar günah, ayartı ve baskıların ortasında yaşarlar. Tıpkı Mesih'in eski İsrail'de halkın günahkar diye damgalayıp dışladığı kimselerle birlikte yaşaması gibi azizler de günahın ortasında ancak günahtan özgür yaşamaya çalışırlar. Böylece kutsallık yaşamı günahı tanımak ve tövbekar bir yaşam ile kendisini belli eder. Yani Mesih imanındaki yeni yaşam günahı görür, günahla mücadele eder, kutsallık yaşamını korumak için de gayret eder. Bu yaşamda günahtan nefret eder ve günahkara lütuf göstermeye çalışır. Burada iman yaşamının bazen düşüşlere ve karmaşaya açık olduğu gerçeğiyle karşı karşıyayız. Bu yüzden azizler ya da kutsallık yaşamı içinde devam etmeye çalışan kimseler kutsal bir paydaşlık içinde yaşarlar. Bu şekilde kilise ailesi ile Tanrı'nın bağışlamasını yaşamaya çalışırlar. Merhametini, Tanrı'nın yardımını, sevecenliğini topluluk yaşamında tecrübe ederler. Bu lütufların bize sunulması kulağımıza hoş gelse de kutsallık yaşamında bizler günahları bağışlamak, düşmanları sevmek, uluslara müjdeyi paylaşmak, bizden nefret edenlere lütuf duaları ederek ayakta durmaya çalışmakla sorumluyuz. Mesih'in bu vaazını verdiği yerdeki kimseleri hayal etmeye çalışın. Açlar, kimsesizler, yoksullar, başka uluslardan olan kimseler, vergi görevlileri ve günahkarlar olarak tanınan dışlanmış kimseler, hasta veya sakat veya kötürüm veya cinli insanlar o toplulukta Mesih'in etrafındadırlar. Hepsinin müjdeye ihtiyacı vardır. Çünkü bütün dünyanın müjdeye ihtiyacı vardır. Bu yüzden devam eden ayetlerde Mesih şunları hatırlatır. Düşmanlarınızı sevin. Sizden nefret edenlere iyilik yapın. Lanet edenler için iyilik dileyin. Size hakaret edenler için dua edin. Yanağınıza vurana öbür yanağınızı çevirin. Abanızı alandan mintanınızı esirgemeyin. Sizden bir şey dileyen herkese verin. Malınızı alandan onu geri çevirmeyin. İnsanların size nasıl davranmasını istiyorsanız siz de onlara öyle davranın. Bu bölümde on yedinci ayete baktığımızda şunu görüyoruz. Mesih'in seçtiği havariler yanında diğer öğrencilerden başka büyük bir kalabalık vardı. Yahudiye'den, Yeruşalim'den, Sur ve Sayda yakınlarındaki kıyı bölgesinden gelen büyük bir halk topluluğu oradaydı. Bu insanlar Mesih'e gelirken hastalıklarını veya sıkıntılarını da getirdiler. Şifa, esenlik, teselli, özgürlük için Mesih'e ve müjdeye muhtaçtılar. Onlar kendi zayıflıklarının ve günahlarının farkındaydılar. Bu yüzden kurtuluş için Mesih'e geldiler. Böylece Mesih onlara, ey yoksullar size bereket olsun, ey açlık çekenler size bereket olsun, ey ağlayanlar size bereket olsun. İnsanoğluna bağlılığınız yüzünden insanlar sizden nefret edecek, sizi toplumdan dışlayıp adınızı kötüleyecekler, size bereket olsun diye seslendi. Mesih'in burada söylediği şey şudur. Çünkü onlar beni de reddettiler. Onların ataları da peygamberlere böyle davrandı. Ama siz bereketlendiniz. Çünkü müjdeye acıkıp susadınız. Bu yüzden gökteki ödülünüz büyüktür demektedir. Öyleyse dünyanın övündüğü, bağlandığı, güvendiği şeyler yürekte bir put olarak kaldığında, benzer şekilde para ve maddiyatın satın alma gücü yanında hükmetme ve yönetme gücü dünyada geçerli bir değer olurken Mesih diyor ki, bütün bunları kaybettiğinizde, yani putlardan döndüğünüzde bereketlendiniz. Ve yine Mesih diyor ki, zulmedilen peygamberlere davranıldığı gibi size aynı şekilde davrandıklarında bu olan şeyler sizin bereketlenmiş olduğunuzun işaretidir. Mesih burada acı çeken sadık halkını peygamberlerle eşit seviyeye getirmektedir. Böylece ağlayan, acı çeken, reddedilen kimselere aynı zamanda teselli ve kurtuluşun yakın olduğunu telkin ediyor. Çünkü Mesih bu geçici yaşamın amacının bu dünya olmadığını belli etmektedir. Burada bir an için şunu da düşünmek yerindedir. Nelerden memnunsunuz? Kilisenizin işleyen sistem ve kurallarından mı ya da kendinizden mi memnunsunuz? Dünyadan ya da dünya görüşünüzden mi memnunsunuz? O halde bunları Rabbin sözü ile sınayın, kendinizi gözden geçirin. Çünkü bu dünya inanan ya da inanmayan bir insanı sonsuza dek tatmin edemeyecektir. Hayatını çağın modasına göre, dünyanın zevkine göre geçirenlere Mesih'in sözlerinde bir uyarı vardır. Benliğe göre devam eden yaşam size ve yakın çevrenize maddi ve ruhsal yükler yanında tatminsizliğin getirdiği davranış bozuklukları ile bunların Kişilerin çevre ile ilişkilerinin bozulması da ayrı sorunları ve sıkıntıları beraberinde getirecektir. Sosyal medyanın yaşam alışkanlıklarını nasıl değiştirdiğine bakın. Popüler olmak bugün için benliğinize iyi gibi gelebilir. Ancak uzun vadeli bir tatmin sağlayamaz. Çünkü sürekli başkalarının sizi geçebileceği sıkıntısı olacaktır. Diğer taraftan sosyal medya üzerinden en küçük bir hataya sorgusuz ve bağışlama olmaksızın işleyen linç kültürü gündelik yaşamda bireysel ilişkileri de etkilemektedir. Böylece başkasının beni beğenmesi için benim de birilerini şımartan karşılık ödemelerimle yapay bir mutluluk ve sevgi bina etmeye çalışmak inançsız da olsa Tanrı suretinde yaratılmış insana esenlik sağlamayacaktır. Yani Mesih'in bu ayetlerde konuştuğu kimseler sosyal medyada arkadaşlıktan ve takipten çıkarılmış kimseler gibi durmaktadır. Ancak onlara Mesih bereketten konuşmakta, dünyaya ait şeyleri kaybetmiş olan kimselerin bu geçici şeylere odaklanmak yerine göksel değerlere bakmalarını istemektedir. Öyleyse Rab'be ait olmanın ayrıcalığına ve üstünlüğüne bakarak devam eden bir yaşama davet ediliyoruz. Bu yüzden azizlerin yaşam yolu böyledir. Aziz ya da kutsal olmak en mükemmel örnek olmak anlamına gelmiyor. Toplumdaki en iyi kişi olmak anlamına gelmemektedir. Çünkü İncil'in azizler diyerek selamladığı kimselerin de başarısızlıklarını, hatalarını ya da günahlarını yine kutsal yazılar boyunca okumaktayız. Azizlik ya da kutsallık kişinin kendi içindeki bir erdemden değil, kime iman ettiğimizden kaynaklanır. Azizler düştüklerinde Rab'be bakarak tekrar başlayan kimselerdir. Günahı günah olarak tanıyan ve günahla mücadele eden kimselerdir. Yani azizler de tıpkı dünyadaki diğer insanlar gibi kayıplar, başarısızlıklar, yokluklar yaşarlar. Ancak onlar dünyanın düşündüğü şekilde değil, iyi kötü her şeyi Mesih'te karşılayarak dünyadan ayrılmış kimseler olarak yaşarlar. Onlar Tanrı'nın işinde iyi meyve veren kimseler olmak üzere Tanrı'nın övülmesi ve dünyanın iyiliği için yaşayan kimselerdir. Azizlik ya da kutsallık yaşamı kişinin kendi içindeki bir erdemden değil, kime iman ettiğimizden kaynaklanır. Azizler düştüklerinde Rab'be bakarak tekrar devam eden kimselerdir. Onlar günahı günah olarak tanıyan ve günahla mücadele eden kimselerdir. Yani azizler de tıpkı dünyadaki diğer insanlar gibi kayıplar, başarısızlıklar, yokluklar, çaresizlikler yaşarlar. Onlar dünyanın düşündüğü şekilde değil, iyi kötü her şeyi Mesih'te karşılarlar. Bu yüzden dünyadan ayrılmış olarak yaşamaya çalışan kimselerdir. Onlar Tanrı'nın işinde iyi meyve veren kimseler olmak üzere Tanrı'nın övülmesi ve dünyanın iyiliği için yaşayan kimselerdir. Böylece Mesih'in bu ayetlerde bütün dünyayı göksel bir yaşama davet ettiğini görerek seviniyoruz. Bütün dillerden, bütün halklardan insanları Mesih çarmıhta kendisinde birleştirerek yeni bir insan yaratmaktadır. Bu yüzden Eski Adem'i çarmıha gerebilmemiz için çarmıhta bizlerin suç ve günahlarını Mesih İsa üstlendi. Cezamızı kendisi taşıdı. Böylece günahlı bedenin diriliş ve sonsuz yaşam gerçeğinde dizginlendiğini biliyoruz. Bütün kutsal yazılarda bazen insanların güçlü olduğunu ve bazen düştüğünü okuyoruz. Mesih'in konuştuğu zayıf kimselere, dünyanın önemsiz ve değersiz saydığı kimselere gösterilen lütuf şimdi o zaman daha güçlü bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Öyleyse bu yazılara bizlere Tanrı'nın azizler olarak seslendiği ve kutsal bir yaşama çağırdığı sözler olarak baktığımızda mesaj çok daha kesindir. Evet, Rab sizde iyi bir şey yapmak istiyor. Rab sizin aracılığınızla yeni, iyi, değerli, üstün, ayrıcalıklı şeyler yapmak istiyor. Ve yapabileceğimiz en önemli şey şükrederek bu çağrıya layık olmaya çalışmaktır. Öyleyse şunu söyleyebiliriz. Bu ayetler size şunu söylüyor. Azizlik yaşamına hoş geldiniz. Rab sizlerin günahını bağışlayıp size yeni bir kimlik vererek soylu suretinizi dünyada belli eden bir yenilenme ile eski yaşamdan, eski benlikten sizleri dönüştürmek istiyor. Biz de buna müjde yani iyi haber diyoruz. Müjdeye sahibiz çünkü Mesih'e sahibiz. Kutsal Ruh bizi doldurup arındırıyor, günden güne yeniliyor. Bizler buna layık değilken Rab bunu hepimiz için çarmıhta yap. Öyleyse bu çağrıya layık olmaya çalışalım. Esenlik ve bereket sizinle olsun.